Esselamu Aleyküm. Remax Analiz Gayrimenkul Uzmanı Ahmet Sezer'den satılık arsa. Satılık arsa İstanbul Silivri Büyükçavuşlu Mahallesi Uyursu Caddesi üzerinde bulunmaktadır. 562 metrekare olan arsa dikdörtgen biçiminde engebesi olmayan düz bir alandan oluşmaktadır. Arsanın mahalle merkezine mesafesi 5 dakika, şu karşı istikametteki TEM bağlantı otoyoluna ise sadece 150 metredir. İster yatırım yapın, ister oturun. Kanalizasyonu, elektriği, suyu ve doğalgazı olan arsaya inşaat yapmak isterseniz inşaatınızı hemen yaparak oturmaya başlayabilirsiniz. İmar planı şu şekildedir. Ayrık nizam, taban oturumu 0,25, emsal 0,50'dir. Satılık arsa beton direk ve tel kafesiyle çevrili olduğu için etrafını çevirmek için herhangi bir masrafa girmenize gerek yoktur. Arsanın satışında tek yetkili Ahmet Sezer'dir. Telefon 0533 590 30 30. Görmek ve satın almak isterseniz lütfen arayınız.